Mekke'de vahyin rehberliğinde 5. yıl. Bu yılı inşa eden sureler Araf Suresi, Cin Suresi ve Yasin Suresi. Bu yıla damgasını vuran ayet ve hadiselerden bazıları. Araf 11. Kur'an'da şeytan ve Hazreti Adem'in birlikte bahsedildiği her yerde öne çıkan mesajlardan biri şudur. Tarafını seç. Ya hatalarından ders alacak, Hazreti Adem'in pişmanlığını yaşayacak ve tevbe edeceksin ya da hatada ısrar edip şeytanın tarafında kalacaksın. Araf 19. Allah'ın yaklaşma demesine rağmen yaklaştığın, dokunduğun, tattığın her bir günah yasak ağacın meyvesidir. O ağaca yaklaştıkça cennetten uzaklaşırsın. Araf 26. Düşmanınız şeytan olunca korunmak için giyeceğiniz elbisenin adı takva elbisesidir. Bu elbise Allah'ın razı olmadığı şeylerden uzaklaştıkça kalitesi artan bir elbisedir. Araf 55. Duanız Allah'ın inayetine davetiyedir. O yüzden özellikle gece bol bol dua edin. Araf suresinin 60. ayetinden sonra 6 peygamberin kıssası anlatılıyor. Bu kıssaların ortak mesajı şu: eninde sonunda Allah'ın razı olduğu tarafta olanlar kazanacaklardır. Araf 61. Muhataplarınız size hakaret etse bile size onların size davrandığı gibi davranmayın. Araf 175. Bel'am in Baura üzerinden verilen mesaj, ilim ve ünvanınıza güvenmeyin, hiçbirinizin garantisi yok. Şeytan sizin ayağınızı kaydırabilir. Ondan korunmak için takva elbisesi deriniz